Abi yine habersiz küre getirdiler. Sıkıntı S P kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Ben Ertuğrul ve bugün sizlerle saat on bir yine, bu sefer geç değil. Allah'ım saçım maçım kötü. Bu sefer geç değil, yeni Ejder Hakimi iki bin yirmi bir küresi, kürelerini açacağız. Böyle. Buraya kadar çoğu kişi izlemiyor, o yüzden reklam yapabilirim. Yeni şarkım Uykum Yok. Tüm müzik mar-, elektronik müzik marketlerde bulunuyor. Dinlerseniz kalp. Yeni şey kostümü de geldi. Bir dakika. Buraya geldi mi o? Şurada mı? Oo, ben biriktiriyordum. <laughs> Bunu açayım diyordum da açsam mı direkt? iki bin olursa bu arada şey denge ejderi Volibear'ı açarım ben. O yüzden uzatmadan başlayalım ilk küreden. Bastım. Ağaç Ata Ornn çıktı. Ornn'un zaten az kostümü var ve güzel bir kostümü. Ornn oynamıyorum ama güzel bir kostüm. Ağaç Ata serisini ben seviyorum. İkinciden devam. İkinciden <laughs> devam. Oyun. Ups. Tatlı şey. Ya ben bir saniye kaydı durdurup bakacağım bir dakika. Ey tamam. Kayıtta sıkıntı yok. O yüzden devam edelim. Haydi. Praetorian Graves geldi. Güzel bir Graves kostümü. Bende havuz partisi vardı. Ama belki açabilirim bunu da. Bir şey diyeyim mi? Kötü değil ha. İki çöp iki güzel verdi. Kırmızı almazsam ayıp olur Riot. O yüzden bana şimdi bir kırmızı. <laughs> Aa! <laughs> Tepki veremedim. Bina küçük. Milleti rahatsız etmeyeyim diye. Ay çığlığı basıyordum. Nefesimi yuttum ya. Oo, Çelik Ejder Thresh geldi. Yeni kostüm. Aç. Direkt aç. Cevher de verdi. Direkt açtım bu arada. Thresh oynamıyorum ama yeni kostüm. Sonsuz karanlık Thresh var ama yeni kostüm. İyi iyi. Şş, çok sevdim. Alın <laughs> arkadaşlar. Müthiş. Devam. Kaç? on birinci küreden. Silahşör Twisted Fate. Bu yani. Yani manisi yok da Twisted Fate eski zaten hani. onuncu küremizden boş verin siz Twisted Fate'i. Yeni kostüm verdi. Aç.
Dinonar. Gerek yok. Açtım. Obsidyen Ejder Sett. Böyle güzel kostümler, böyle güzel şeyler var bana. Güzel oyun. Yalnız güzel oyun. sekiz kaldı. Bir kırmızı. Bir kırmızı, bir kırmızı. Lütfen. Lütfen efendim, rica ediyorum efendim. Ben bir kırmızı alayım. Bendekiler sanki tüm kırmızılarımı açmışım gibi. Sekizinciden. Devam. Soldan baktım, Kanla Yasuo. Hmm. Yasuo'su oynamıyorum. Güzel bir kostümü verse açardım belki. Yedinciden devam. Kod adı Leona verdi. Güzel geldi. Müthiş geldi. Hoş geldi. Yani ben Leona main'im artık, öğrenin. <laughs> Leona verdi. Hele şükür. Bu sana özel mağazamda açıktı. Almamıştım. İyi oldu, iyi. Tüh, Thresh'in şeyini kapattım. En son ne çıkmış diye bakacaktım. Kod adı Leona bayağı iyi. Ben severim. Açacağım da hani. Mecha krallıkları vardı, artık kod adıyla oynarım. Altıncıdan. Küreler çok iyi. Müthiş gidiyor. Bir tane daha cevher, bir kırmızı ya da bir tane de çanta verirsem memnun olurum ve altıncı küremizi... Oğlum çanta ver dedim, oyun çanta verdi. Oyun çanta verdi, çanta oyun. Havai fişek Sejuani verdi ikinciye. Öyle bir kostüm varmış, haberim yok ama çanta verdi.
Bundan bıktım sanırım. Her gün en az
Çanta verdi. Ne veriyor çanta? Verilir bin üç yüz R P veya altı değerde dört kostüm kristal. bin üç yüz elli R P veya altı değerde dört kostüm kristali yüzde yetmiş ihtimalle veya üç ejder kostüm kristali yüzde otuz ihtimalle içerir. Tamam. Ondan ümitliyim. Ondan da güzel bir şey çıkarsa müthiş. Beşinciden devam. Boş ver beşinciyi. Dörtten devam. Mahvolmuş Draven verdi. <laughs> Draven. Çok güzel geldi abi. Draven oynamıyorum ama güzel kostüm. Oğlum lan ne kadar güzel şeyler çıktı. Bir tane kırmızı ver, tuzu biberi olsun hani üstüne. Hadi lan. Ölülerin efendisi Azir. Böyle kostüm mü varmış? Azir'in. Azir'in. Bilmiyorum ama. Güzel. O da mavi. Ben şu an kârdayım zaten. Bu her şey mavi geliyor çünkü. Son iki. Bir tane kırmızı. Hadi be oyun. Kod adı Irelia verdi.
Okyanusun içinde. Ülken ne halde?
Olur, kod adı.
Cebim ne halde?
Tabii abi kod adı.
Fikrim ne halde?
Son küremiz hadi lan.
Bu alemde İnsan ne halde?
Kırmızı.
Lisan ne halde? Kültür ne halde?
Tüylü Fizz. Mavi. <laughs> Çok güzel.
Halim kaldı nerede?
Ama kırmızı vermedi bu el.
Sabrım taşacak artık, halim neredeyse kalmadı.
Hmm.
Söyleyince fark ettim, bundan bıktım sanırım.
Vallahi Ejder Hakimi Ebedi Lütuf Çantası.
Her gün en az üç bardak kahve.
Çantanın adı. Lütfen güzel bir şey ver.
Yorgunluğum değil mi zahmet?
Rica ediyorum güzel bir şey ver.
Hayatıma baksan her şey güzel akıyor.
Açtım.
Benim sıkıntım sanırım buradan başlıyor.
Derin, demi, derin, derin deniz Nami.
Saat olmuş dört moruk, hala uyumadım. Saat olmuş dört moruk, geceye doyamadım.
Gölge Evelynn. Yıldız Muhafızı Neeko.
Saat olmuş dört moruk, uykuyu bulamadım.
Olur. Gün Savaşçısı Renekton.
Saat olmuş dört moruk, sağ olmuş tek moruk.
Eh. <laughs> Gitsin. Yapıştır. Fanatik Kor. Hayır. Warwick kostümü olur.
Saat olmuş dört moruk, hala uyumadım.
Yabani Warwick neye benziyor hiçbir fikrim yok ama.
Saat olmuş dört moruk, geceye doyamadım.
Her türlü Warwick kostümüne tamam mı? Bana bir kırmızı skin.
Saat olmuş dört moruk, uykuyu bulamadım.
Atlantisli Fizz.
Saat olmuş dört moruk, sağ olmuş tek moruk.
Yüz turuncu ver. Koy gitsin.
Uykum yok, gece soğuk, tuhaf bir hava var.
Kırmızı. Libero Rammus oynarım.
Sessiz çok, çıtlık yok, uğraşır kafama.
Top Rammus oynarım yani.
Düşünceler en derinden filizlenip yeşerirler.
Devam.
Değişir mi bilmem ama bu iş bende böyle işler.
Kış mucizesi Neeko verdi. Yıldız muhafızı Neeko verdim.
Saat üçü geçince başlar aklım kendince düşünmeye, düşünceler okyanusun içinde.
Geri kış mucizesi Neeko verdi. Ay harbiden oynamıyorum ya.
Ülken ne halde? Cebim ne halde?
Dünyalar yıkan Sion geldi.
Fikrim ne halde? Bu alemde İnsan ne halde?
Kırmızı.
Lisan ne halde?
Lan buradaydı bu, açılmayı bekliyor ne zamandır.
Kültür ne halde?
Dünyaları yıkan Maokai verdi.
Halim kaldı nerede? Sabrım taşacak artık, halim neredeyse kalmadı. Söyleyince fark ettim, bundan bıktım sanırım.
Çelik Ejder Thresh yapıştır.
Her gün en az üç bardak kahve. Yorgunluğum değil mi zahmet?
Bir de tamam ben ama kürelerden güzel şeyler çıktı.
Hayatıma baksan her şey güzel akıyor.
Şimdi öyle düşünmek lazım.
Benim sıkıntım sanırım buradan başlıyor.
Hatıra mı lan bu? Hatıraymış. Ama yeni kostüm çıktı.
Saat olmuş dört moruk, hala uyumadım.
Ama yeni kostüm çıktı yani. Bu kadar. Bu cümle yeter. Yeni kostüm çıktı.
Saat olmuş dört moruk, geceye doyamadım.
O yüzden beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Saat olmuş dört moruk, uykuyu bulamadım.
Videoyu beğendiyseniz like ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu sefer video donmadı.
Saat olmuş dört moruk, sağ olmuş tek moruk.
Bir sonraki video için özür dilerim. Buraya kadar çoğu kişi izlemiyor. O yüzden reklam yapabilirim. Yeni şarkım Uykum Yok. Tüm müzik mar- elektronik müzik marketlerde bulunuyor. Dinlerseniz kalp. Kendinize iyi bakın. Link aşağıda var. Hoşçakalın. Bay bay.
Saat olmuş dört moruk, hala uyumadım. Saat olmuş dört moruk, geceye doyamadım. Saat olmuş dört moruk, uykuyu bulamadım.